yirmi dört Almanya güncellemesi gelmiş, onu oynuyoruz. Dün dün mü ta, dün Euro iki bin yirmi dördün ilk maçı oldu. Almanya İskoçya. Almanya So-, Almanya doksan artı üçte bir beşinci golünü attı. İskoçya'da seksen yedide birinci golünü attı. Yani beş bir bitti maç. Bugün işte bugün bugün ise İspanya Hırvatistan, İspanya Hırvatistan, İsviçre ve adını unuttum. <laughs> Takımdı işte, bir tane takımdı. Arkadaşlar hemen şurada kulübe. Yoksa bulurmayacağım. Jovetic. Tamam. Jovetic kartı böyle. Antrenman yaptıralım bakalım şuna. Burada antrenman yaptık. Hızı yetmiş, hızı yetmiş dokuz, şutu yetmiş, altmış dört pas, dribbling yetmiş iki, otuz üç defans, yet-, otuz üç defans mı? Ya Allah kahretmesin seni ya. Günlük yarış. Şimdi ise turnuvaya başlayabiliriz.
Oo. İşte arkadaşlar biz Türkiye'yiz. Gürcistan'la maçımız gerçek hayata göre yapmışlar maçları. Şu an birinci sıradayız. Kural, kurallar, kura çekimlerine göre böyle olmuş. Ha, gerçek hayatta da böyle. Şimdi Türkiye Gürcistan maçını oynamaya gidelim. Grup aşamasındayız arkadaşlar. Çünkü de bayağı grup aşaması var. Dört tane galiba. Evet, dört tane. Dört tane grup aşaması var. Şu anda oyun yok. Oyun kaynakları yükleniyor. Gördüğünüz gibi ellilerde. Maç birazdan başlar herhalde. İşte oyuncularımız Hakan Çalhanoğlu falan. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben yeni geldiğimde bu Euro iki bin yirmi dört Danimarka'yı dokuz sıfır mahvettim biliyor musunuz? <laughs> Neyse. Enes Ünal, Santra, Arda Güler. Şimdi Enes Ünal. Enes. Etkili geldi Enes. Aldı topu Enes. Enes gidiyor. Enes. Enes. Go. Hayır. Barış Alper Yılmaz müdahale edemedi orada. Arda Güler.
Enes Ünal. on yedinci dakika Enes. Yani lan bunlar yanlış gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada Loç. Uf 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 uf. Yarıp geçmişler ya. Aferin aslanlarım. Böyle. Aferin bozkurtlar. Hakan Çalhanoğlu da top tuttu. Oradan Arda Güler'e. Arda Güler. Arda. Ne güzel gol. Süper gol. Göz bebeğimiz. Yine yaptı yapacağını Arda. İşte burada. Hakan'ın pasında Arda. Adamlar gidiyor. Topu aldı Arda.
Arda Enes Ünal'a verdi. Oradan Orkun Kökçü. Orkun Kökçü Arda Güler'e. Aman Enes Ünal Arda Güler'e. Arda Güler. İkinci gol. Süper gol. İşte budur. Ve şey çekiyor. Ne onun adı, şınav mı? Evet, şınav çekiyor. <laughs> Gol sevinci. İşte böyle. Şat diye yapıştırırlar adamı. Enes Ünal. Enes Ünal hareketli. Enes Ünal. Enes. Enes. Vur oğlum, gol. Enes Ünal. Enes Ünal. İşte böyle Enes. Şuradan. Toks direkten kaleye. Direkten ağlara. Düzeltiyorum. Enes Ünal. Dribling'e geliyor. Müdahale. Enes Ünal'dan müdahale. Enes Ünal. Enes. Kendi başına. Enes. Bir daha mı geliyor? Beş mi geliyor? Enes Ünal. Beş, beş. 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 Tribünler altı diye bağırıyor. Beş oldu. Ya da sekiz ya da dokuz diye bağırıyor tribünler. Ya yedi. yedi de var. kırk beşinci dakika ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Türkiye beş, Gürcistan sıfır.
Barış bir pas ver bakayım. Sen de şut at. Oh, Hakan attı. Ay kediler birbirlerine. Sessiz. Enes Ünal. Enes. Top Enes'te kaldı. Aktürk, Kerem Aktürkoğlu'ya kayarak verdi. Oyun dondu arkadaşlar. İlerliyoruz. Top Kerem Aktürkoğlu'nda. Kerem Aktürkoğlu Orkun Kökçü'ye bıraktı. Enes Ünal. Kerem Aktürkoğlu. Oradan Arda Güler. Arda Güler. Arda'mız bizim. O bizim Arda'mız. İşte burada. Bu pozisyonlarda. Garcia. Jack Size. Jack, Jack Tate. Jack Tate. Müdahale. Hakan Çalhanoğlu'ya. Yok. Şimdi oradan Hakan Çalhanoğlu Ünal'ı verdi müdahale yaparak. Enes Ünal. Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürkoğlu. Kendi başına Enes Ünal'a verdi. Enes. Enes gidiyor. Enes. Ortalarından geçti. Çok güzel hareket. Enes Ünal. Enes. Enes Ünal.
doksana. Enes Ünal doksana. Tarih yazıyor Türkiye. Enes, Enes, Enes Ünal. İşte böyle Enes. Enes Ünal müdahale yapmıyor. Enes Ünal müdahaleye başladı. Ünal orada bir şey yok. Kalkaya. Kerem Aktürkoğlu. Orkun Kökçü. Arda Güler'e. Arda Güler. Devam etmiyor Barış Alper. Yılmaz'a veriyor topu. Arda Güler orada. Barış. Orkun. Kontrol et Orkun. Barış. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Türkiye en büyük tarih yazıyor. Danimarka'yı dokuz sıfır elediğimiz gibi bunu da yaptık. Onu onuncudan saklasın diyorlar. Bak şimdi vurdu tık on geldi. Bak. Ya ben onu istiyordum. Ya hocam ya. Kenarda oturan ben dışlanmışların yanındayken yanlışlarını bir sürü yerimde saydım, kendimi bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Müziğe kaptırdım kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım.
İşte budur tarih. on sıfır. Arada on fark var. on sıfır Arda'dan geldi onuncu golümüz. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Enes Ünal. Enes Ünal. Ve maç bitti. Tarih yazıyor Türkiye. Tarih yazıyor Türkiye. Portekiz geliyor karşımıza. İkinci grup maçı. Gürcistan artık kesin gitti. İşte Türkiye Portekiz. Onların, onların kaptanı Ronaldo, bizim kaptanımız Hakan. Başlayalım. Çok çekişmeli bir maç olacak gibi, gibimize geliyor. Grup aşaması. Arkadaşlar bunu yapacağız ve hemen geçeceğiz. Son on altı için iki maç. Son on altı için bu iki maçta da yenilmememiz gerekiyor. Buna Portekizler yeni beyaz formalı formaları var. Bizim kadromuz, onların kadrosu Ronaldo santraforda. Ronaldo Enes Ünal'ın santraforuyla başladı oyun. Arda Güler pas verdi Enes Ünal'a. Enes Ünal, Orkun Kökçü. Kaptırmayalım orada, dikkat edin. Kaptırmayalım. Orkun Kökçü verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu. Kerem.
Orkun Kökçü geçmiyor. Ruben Dias. Oradan Orkun. Yandan az farkla dışarı. Orkun Kökçü. Kafayla gol atacak. Köşe vuruşu. Hakan kullanıyor. Orada. Enes Ünal. Orkun Kökçü. Orkun. Orkun Kökçü. Enes Ünal'a gol! Türkiye, Portekiz. Ronaldo, sizde Ronaldo varsa bizde Enes Ünal, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Barış Alper Yılmaz ve diğerleri var. Onlarda Cristiano var, Ronaldo varsa bizde Arda Güler, Barış Alper, Hakan Çalhanoğlu, Enes Ünal var. Otavio, Enes Ünal, Enes Ünal, Enes Ünal pas verecek. Şimdi Arda Güler. Son anda Diego Costa. Köşe vuruşu kullanıldı. Onun için yanlışlara oynadım. Bir süre yerime saydım kendimi. Mamamla bayda tek bir hayatım var. Vazgeçmek çok kolay. Müziğe kaptırdım kendimi. Ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Bir yerlerde saklı oldum. Bir süre bir Barış Alper Yılmaz. Olmaz. iki sıfır Portekiz karşısında. Kenarda oturan ben ıslanmışlar. Bir daha iki bölüm. İkinci bölümde.